Herkese merhaba arkadaşlar. Halil Orhan'ı Zeynep'in yanında görünce kıskançlıktan çılgına döndü. Zümrüt, Halil ve Zeynep'in evleneceğini Orhan'a söyledi. Orhan şaşkınlık yaşadı. Halil şöyle bir gerildi. Zeynep ise Orhan'a ilk fırsatta açıklama yapacak ve Zümrüt'ün hastalığından bahsedecek. Halil, Zeynep'in Orhan'a karşı bir şeyler hissedip hissetmediğini merak edecek. Orhan açık açık Zeynep için kalmaya ve Halil ile birlikte ortak iş yapmaya karar verdiğini söyleyecek. Halil, Zeynep ve Orhan'ın konuşmalarını merak etmeye başlayacak. Halil öfkeyle dışarıya çıkacak ve Orhan ve Zeynep'in birbirine yakın durduklarını görecek. Halil'e hem aşık olmak hem de kıskanmak çok yakıştı. Ama Halil mutlaka öfkesini kontrol etsin. Halil Zeynep'i hiçbir şey için suçlayıp kendinden uzaklaştırmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Zeynep, Halil'in aldığı kolyeyi geri vermek istedi. Halil kolyeyi Zeynep için aldığını söyleyerek kolyeyi geri almak istemeyecek. Halil bu şekilde Zeynep'e olan ilgisini göstermeye çalışıyor. Benim gibi düşünenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın. Tülay ve Merve gerçekten çok bencil. Tülay ve Merve Orhan'ın zengin bir iş adamı olduğunu biliyor. Merve ve Tülay Zeynep'in Orhan ile evlenmesini isteyecek. Halil bir kez daha Zeynep'i kıskanacak ve Halil Zeynep'i bir kez daha suçlayacak. Umarım Halil Zeynep'in canını çok yakmaz. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.